Mame Thiam ve Michael Frey 11 ile maça başlıyor Erol Bulut. Antalyaspor'un da kadrosunu hemen aktaralım. Sinan bıraktı. Gustavo hücuma katıldı. Offside yok. Gustavo yerden çevirdi. Gol pozisyonu ve gol!
Müthiş oynuyordu. Zaten Fenerbahçe'nin şu ana kadarki oyun pratiğinin doğal sonucu olan bir goldü. Nasıl gelişti? Sol taraftan Caner, sol açık, şu anda sol açık Sinan ve orta ikiliden sola yaklaşan Gustavo. Bir üçlü yaptılar, bir üçgen yaptılar. Bu üçgenin sonucunda yerden bir orta geldi ki henüz şu ana kadar topu havaya da kaldırmadılar. Yerden orta yapıyorlar. Frey
Doğru bıraktı. Deniz ceza alanında orta imkanı. Deniz yaptı ortayı. Kafa ve top ağlarda gol. Thiam.
Okan Buruk. Bunların yapmadıkları bir şey var. Kenardan topu kolay kolay havaya kaldırmıyorlar. Yani Başakşehir'i dikkatli izle. Visca 3 sezondur ligin asist kralı ama kenar ortası yapmıyor. Sürekli yerden. Sürekli yerden adama atılan toplar. Bu da bir orta değil. Bununla da orta değil. Bu Thiam'a atılmış.
Şimdi yerden Thiam'a doğru. Thiam hareketli. Thiam ceza alanı. Thiam vurdu. Yerde kaldı Thiam. Karar penaltı. Almadı. Caner topun başında. Caner ve top ağlara gidiyor. Fener vazgeçti hakemler. Tolga şimdi yaptı ortayı. Ceza alanı bir vuruş ve top ağlarda. Thiam. Hat-trick yapıyor Thiam.